Cins kedimiz. Genelde şu balkondan geliyor, şurada oturuyor hayvan. Geriye içeri giriyordu işte. Geçen gece yine yok oldu. Aradık maradık. En son güvenlik sitenin güvenlik kameralarına baktığımızda o iki tane köpeğin kedileri parçaladığını gördük. Video görüntüleri de var elimizde, yönetimde. Az ileride kediyi paramparça ediyor. Aynı şeyi çocuklara da yapabilirler burada. Geçen bizim çocuğumuza da saldırdı aynı köpek. Biz de hani kovduk falan gitti. Başında olmasak belki ona da yapacaktı. Video görüntülerinden gördüğü gibi şu aradan kaçıyor. Bu istikamete doğru gidiyor. Arkasından iki tane köpek kovalıyor. Tam ileride güvenlik kameraları var. Kameraların önünde parçalıyorlar kediyi. Kedi öldükten sonra da bırakıp gidiyorlar. Burada oluyor olay. Yani buradan geliyor kedi, kovalıyorlar. Tam şurada oluyor. Annesine şu an ememeyecek. Hem mama yiyordu hem emiyordu. Şu anda ememeyecek. Sadece mama vereceğiz. Kedide de bir tedirginlik, bir şeylik var, hissetti sanırım.